Hani şu cebimizdeki, elimizden düşürmediğimiz küçük cihaz var ya, hayatımızı nasıl da kolaylaştırıyor, değil mi? Ama bir yandan da hepimizin aklında o küçük soru işareti var. Acaba sağlığımıza bir zararı var mı? Gelin bu bölümde mobil radyasyonun ardındaki bilime şöyle bir yakından bakalım.
Konunun ne kadar devasa olduğunu anlamak için size bir rakam vereyim. 2018 yılı sonu itibariyle dünya genelinde tahmini 6,9 milyar cep telefonu kullanıcısı varmış. Yani düşünsenize, gezegendeki neredeyse her insan için bir telefon demek bu. İşte tam da bu yüzden bu konu aslında hepimizi ama hepimizi ilgilendiriyor.
Artık öyle bir hale geldi ki telefonlarımız resmen vücudumuzun bir parçası, bir uzantısı gibi bizi 7/24 dünyaya bağlıyor. Ama işte bu kesintisiz bağlantı akıllara o rahatsız edici soruyu getiriyor.
Peki bu endişenin kaynağında ne var? Genellikle tek bir kelime, radyasyon. Ama bu kelimeyi duyduğumuzda aklımıza gelenler doğru mu? İşte orası biraz karışık.
Şimdi radyasyon deyince çoğumuzun aklına hemen ne geliyor? Tabii ki Çernobil gibi felaketler, değil mi? İşte kaynaklar da tam bu noktaya parmak basıyor. İnsanlardaki endişe genellikle telefonlardan yayılan radyasyonla o nükleer felaketlerdeki tehlikeli serpintiyi birbiriyle karıştırmaktan kaynaklanıyor. O yüzden gelin en baştan başlayalım. Aradaki farkı anlamamız çok çok önemli.
Tamam, o zaman hadi bu konuya bir dalalım. Çünkü inanın bana bütün meselenin anahtarı, yani her şeyi anlamanın yolu tam olarak buradan geçiyor.
Şimdi bakın, bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Aradaki temel fark ne biliyor musunuz? Enerji. Şöyle düşünün, iyonlaştırıcı radyasyon, hani şu röntgen ışınları falan, sanki sert bir beyzbol topu gibi. Hücrelerimize çarptığında camı kırabilecek kadar güçlü. Ama telefonumuzdan gelen iyonlaştırıcı olmayan radyasyon ise bir pimpon topu gibi. Aynı güce sahip değil. Yani biri DNA'mıza zarar verme potansiyeli taşırken diğeri en fazla hafif bir ısıtma etkisi yaratıyor. İşte bütün hikaye bu temel farkta yatıyor.
İşte bu yüzden telefonunuz ve sinyal aldığınız o baz istasyonları spektrumun o pimpon topu kısmında, yani iyonlaştırıcı olmayan tarafında çalışıyor. Bu da demek oluyor ki cep telefonları hakkındaki tartışmalar o korktuğumuz radyasyon hastalığına yol açan yüksek enerjili türle ilgili değil. Tamamen düşük enerjili maruziyetle ilgili.
E peki tamam, pimpon topu dedik ama bu topun sürekli bize çarpmasının uzun vadede bir etkisi olabilir mi? Yani bilim bu konuda ne diyor? Hadi gelin yıllardır süren araştırmaların sonuçlarına bir bakalım. Bakın durum şu, yaklaşık 30 yıldır bu konu araştırılıyor ve sonuçlar biraz muğlak. Şöyle ki, sağlık üzerinde kesin ve tutarlı bir zararı vardır diyebileceğimiz bir kanıt bulunamamış. Zaten bu yüzden hiçbir ülke cep telefonlarını yasaklamadı. Ama bilim dünyası da şunu kabul ediyor, insanların aklındaki o acaba sorusu, o kuşku hala varlığını koruyor.
Peki bu maruziyeti nasıl ölçüyorlar? İşte burada devreye SAR diye bir kavram giriyor. Açılımı özgül soğurma oranı.
Bunu en basit haliyle bir telefonun radyasyon karnesi gibi düşünebilirsiniz. Her telefonun bir SAR değeri var ve bu değer telefonu kullanırken vücudumuzun ne kadar enerji emdiğini gösteriyor.
Mesela bakın, burada birkaç farklı telefon modelinin SAR değerlerini görüyoruz. Rakamlar modelden modele değişebiliyor, görüyorsunuz değil mi? Ama önemli olan şu, piyasaya sürülen her telefon bu değerlerin uluslararası olarak belirlenmiş güvenlik limitlerinin altında kalmasını sağlamak zorunda. Bu bir kural.
İşte bu bizi çok kritik bir noktaya getiriyor. Yani bu konu öyle başıboş kuralsız bir alan falan değil. Tam tersi, bu görünmez dalgalar için belirlenmiş küresel kurallar var. Gelin şimdi onlara bakalım.
Bu işin arkasındaki en büyük oyunculardan ikisi Dünya Sağlık Örgütü, yani WHO ve ICNIRP. ICNIRP, Uluslararası İyonlaştırıcı Olmayan Radyasyondan Korunma Komisyonu demek. Bu kuruluşlar yıllardır bu konuyu enine boyuna araştırıyor ve halkı korumak için çok net kılavuzlar, yani rehberler oluşturmuş durumdalar. Mesela bu tabloda farklı frekanslarda çalışan sistemler için belirlenmiş limitleri görüyorsunuz. Bu rakamlar ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Baz istasyonlarından yayılan enerjinin bilimsel olarak güvenli kabul edilen seviyelerin çok ama çok altında kalmasını garanti altına alıyorlar. Bunlar katı sınırlar ve sürekli olarak da denetleniyor.
Peki tamam, bilimsel araştırmalar sürüyor, kurallar var, denetimler yapılıyor ama biz birey olarak ne yapabiliriz? Bakın, burada mesele panik olmak değil, bilinçli ve proaktif olmak.
Aslında kaynakların vurguladığı şey çok basit. İhtiyatlı olmak. Yani birkaç basit adımla kendimizi daha güvende hissedebiliriz. Mesela en etkilisine mesafe. Yani aramaları kulaklıkla ya da hoparlörle yapmak bu telefonla başınız arasına anında bir mesafe koyar. Ya da diyelim uzun uzun konuşacaksanız mesajlaşmayı tercih edebilirsiniz. Bir de şu var, telefonu sürekli vücudunuza yapışık taşımaktan kaçınmak da akıllıca bir hareket. Hatta yeni bir telefon olurken SAR değerine göz atmak bile bir seçenek.
Yani buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu: bu öneriler eyvah telefonlar çok tehlikeli dendiği için değil, tamamen tedbiri elden bırakmayalım prensibine dayanan basit ve akıllıca alışkanlıklar. Ne olur ne olmaz mantığı yani. Sonuç olarak mevcut bilimsel kanıtlar ortada net bir tehlike olduğunu göstermiyor, bu doğru. Ama tedbir kelimesi hala kilit bir rol oynuyor. Şimdi teknoloji durmuyor, 5G geldi, ötesi de gelecek. İşte bu noktada hepimizin aklında olması gereken soru şu: sürekli bağlantıda olma ihtiyacımızla tedbirli olma ihtiyacımızı gelecekte nasıl dengeleyeceğiz? Bu soru sanırım daha uzun bir süre gündemimizde kalacak.